Bu ilk grup Artin. Diğer grup da birazdan burada olacak. Dikkat çekmemek için dolaşıp geliyorlar.
Tamam.
Artin. Kaç adam geldi?
Bir grup daha gelecekmiş. Onlar da gelince herhalde elli adam falan olur.
Ne kadar bekleriz? Bir an önce çıkmak istiyorum. Oyalanmayın.
Çakal, bence yine de geceyi bekleyelim. Erken çıkarsak fark edilebiliriz.
Kuytu yerlerden gideriz. Herkes dikkat ederse hiçbir şey olmaz. Benim burada durmaya bir dakika daha tahammülüm yok. Hem geceye kadar epey yol almış oluruz.
Sen bilirsin Çakal.
Hemen çıkalım. Oyalanmayalım. Silahımı ver. Hadi oyalanmayın. Yürüyün. Hadi!
Yarbayım, gelecek hafta yapmayı planladığımız eğitim faaliyetlerinin programlarını netleştirelim ve tim komutanlarına bilgi verelim.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, alandan çok önemli bilgi geçildi. Bölgede kalabalık bir terörist grup harekete geçmiş.
Ee, ayrıntıları sonra konuşuruz Yarbayım.
Emredersiniz komutanım.
Haydar Yüzbaşı'ya haber ver, hemen hareket merkezine gelsin.
Teğmen Efe? Tamam astsubayım. Komutanım, Kopuz Albay acil sizi harekat merkezine çağırıyormuş.
Umarım beklediğimiz haber gelmiştir.
Çakal ve Artin'le ilgili olabilir.
Otur.
Hemen hazırlıyorum.
Komutanım.
Ah, gel yüzbaşım.
Şöyle komutanım. Uydu görüntülerinden kalabalık bir terörist grubun bu noktaya geldiği, sonra ikiye ayrıldığı tespit edilmiştir komutanım. İki grubun bu noktaya gitmek üzere iki farklı noktalardan hareket ettiği tespit edilmiştir komutanım.
Desteğe giden örgüt grubu akıllarınca dikkat çekmemeye çalışmış.
Evet komutanım, iki taraftan şu noktaya doğru ilerliyorlar.
Peki hava harekatı?
Komutanım, hava harekatı tespit edilen noktanın çok yakınında köyler olduğu için maalesef sıkıntı. Yoğun askeri operasyonlar başladığından beri teröristler küçük gruplar halinde hareket edip gündüz yer değiştirmemeye çalışıyorlardı. Ancak uzun zamandır ilk defa bu çaplı kalabalık bir terörist grubun hareket ettiği tespit edilmiştir komutanım.
Söylediğim şey de tam olarak buydu. Çakal ve Artin sıkıştılar ve başlarını çıkardılar. Sabırları oldukça taşmış anlaşılan. Muhtemelen bu iki grup birleşip Çakal ve Artin'i bölgeden çıkarmaya çalışacaktır.
Ama başaramayacaklar komutanım.
Kılıç Timi operasyon için hazırlansın ve yola çıkın yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım.
Kutalmış Paşa karargâhta mı kızım?
Evet komutanım, odasındaydı.
Tamam.
Gir. Gel Kopuz.
Komutanım, alandan alınan son bilgiler Çakal ve Artin'in harekete geçtiği ihtimalini gösteriyor.
Ne düşünüyorsun peki?
Kılıç Timi operasyona hazırlanıyor komutanım. Bu ihtimali göz ardı edemeyiz.
Evet, eğer dediğin gibi ise o iki şerefsiz bölgeden çıkmak için ellerinden gelen her türlü namussuzluğu yapacaktır. Biz dikkatli olalım.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.